Yabgum, müsaade var mıdır?
Gel.
Balamir Yabgum, Oktoyunu kazanan yiğit gelmiş. Sizle görüşmek ister.
Kartalı uçuran yiğit mi? Gelsin. Oo, bozkırı yedi. Hangi rüzgar seni attı buraya?
Batı Gök Khanlığı'na sızacaksınız. Ne pusu kurarlarmış öğrenecek, gelip bize söyleyeceksiniz.
İyi de nasıl sızacaklar?
Yaman Oktoy'un amcamın dikkatini çekti. Zaten Balamir'in erkek evlat özlemi çok büyüktür. Hele Yaman gibi Oktoy'unu kazanan bahadır bir yiğite asla hayır diyemez.
Sen Akkız'ın arkadaşı değil misin?
Sırma benim yavuklumdur Yabgum. Saltuk Bey dağ basını basıp onu tutsak aldı. Ben de Oktoy'una katıldım ki belki künelerle beraber gelir, onu kaçırırım. Ama gelmedi. Kaçıramadım.
Sonra biz yağma toyunda Göksaray'dan kaçmayı başardık Akkız'la. Akkız bana demişti ki, hele bir daha kaçalım, Çolpan Han size yardım eder. Yaman'la birlikte göçer gidersiniz dedi.
Ee, buraya mı göçtünüz?
Yo, buraya göçmedik.
Hayat hikayenizi mi anlatmaya geldiniz?
Yabgum, sana geldik çünkü ben Sırmayı kaçırırken başka dertleri olsun, bizi düşünmesinler diye at sürülerine hastalık bulaştırdım.
Babam, Tekinlerin tutsak olduğu ortaya çıkmasın diye sarayın hem girişini hem çıkışını kapattırdı. Herkese at sürülerim hastalandı, Karayan'a yeni at almaya gidelim dedirtir. Amcam çoktan öğrenmiştir bu haberi.
Yaman'a inanması daha kolay olur. İyi fikir Tekin'im.
Aldım haberini. Demek atları hastalandıran sendin.
Ama bir işe yaramadı Yabgum. Bizi ayıran gök sanırdık, dağa ayırmaya kalktı.
Dağa vardığımızda Çolpan Han kızları geri göndermek istedi. Gökler kölelerinin peşini bırakmaz. Dağı yakar dedi.
Akkız dağ için geri döndü ama ben dönemedim. Yaman'ıma kavuşmuşken bir kere daha ondan ayrılamam.
Gök bizi ayıracak. Dağ boyu düşmanlık büyümesin diye bize sahip çıkmaz.
Yalnız kaldınız yani.
Balamir güçlü hissetmeyi sever. O hissi oynayın.
Senin gibi iyi ok atan birini elinde tutmak ister. Belki göklere karşı tutmayı düşünür. Ona onun yanında savaşacağını vaat et.
Yaman'ım dedi ki, dağa karşı da, göğe karşı da bizi Balamir Yabgu'dan gayrısı koruyamaz dedi.
Yabgum müsaade et. Sırmam sana aş pişirsin. Ben de düşmanlarına kılıç düşüreyim. Bize sahip çık.
Senin gibi yiğide sahip çıkılmaz mı? Yaman.
Var olasın Yabgum.
Gökler gelir! Gökler gelir!
Hmm. Hayret! Gökler bu kez otağıma kılıçla değil, altınla gelir.
Çolpan Han! Oğullarım nerede? Ne yaptınız oğullarıma?
Biz bir şey yapmadık. Temuroğlu'nun Saltuk Bek'le birlikte Pençe'nin ordusunun saldırısına uğradı. Bahadır gibi savaştı da. Ama Pençe'nin ordusu çok kalabalıktı. Ölmek üzerelerken Akkız'la biz kurtardık.
Sen ne dersin?
Ama Akkız'ın peşinden gönderdiğin Kayaoğlu'nun Obama saldırmaya cesaret bile edemedi. Atalarının ruhlarına saygılarını sunmaya giden iki kadını kurganda yalnız yakalayıp saldırdı. Biz de onu atamın kurganına bağladık. Şimdi senin evdeşinin yattığı yerde, senin canını aldığın atamın kurganına bağlı oğulların kurtarmalık ödemeni beklerler. Pazarlık başlasın mı Alpagu Han?
Pazarlık başlasın. Sen.
Oğulların için kurtarmalık ne vereceksin?
Oğullarım için ağırlığınca altın veririm. Ayrıca Saltuk Bek ve Vargı Bek için de ellişer at veririm.
Altını harcarsın biter. Ata binersin kocar. Olmaz.
İpek yolunu daha açarım. Ticareti serbest kılarım. Böylece daha açlıktan kurtulmuş olur.
Hı. Daha bunca zaman açlıktan ölmediyse bundan sonra da ölmez Alpagu Han. Ama senin oğulların tek lafımla ölür. O yüzden olmaz. Yetmez.
Ne yeter? Söyle.
Sürgün hükmünü kaldır.
Olmaz.